Toksik maskülinite.
Merhaba.
Sizi tanıyalım.
Ben Tezcan.
Ne güzel. Tez canlı mısınızdır?
Çok. Erken doğdum falan.
Peki e, Tezcan Bey, size e, söyleyeceğimiz ilk ifade şu. Sevgilim eski sevgilisiyle aynı ortamda çalışıyorsa onu e, on beş dakikada bir ararım. Aa.
Hayır.
Hayır mı?
Aramam yani.
Aramam. So ne kadar? Pardon.
Hiç umurumda olmaz muhtemelen. Yani sadece öyle konuştunuz mu falan diye sorarım ama hiç hayatta arayıp sormam, öyle rahatsız etmem.
Ha. Aynen. Efendim sıfır puanla devam ediyoruz. Bir diğer ifade. Partnerim bana sosyal medya şifresini vermediğinde şüphelenirim. Sonuçta benden gizli neyi olabilir ki?
Ben istemem. Benden istenmesini de istemem. Ee, tele- telefonuma şifre koymuyordum ben zamanında.
Bunu daha üretebilir misiniz?
Hatta kız arkadaşım telefonumu kurcaladığı için e, telefonuma şifre ko- koymak zorunda kaldım. Hani hayatta sormam öyle şey.
Aa. Aa, kız arkadaşınız telefonunuzu mu inceledi?
Ay ay ay.
Ee, en yakın erkek arkadaş grubumda ismini arattı.
<laughs>
Oo. Yani telefonuna şifre koymayı, evet.
Stalk budur. <laughs> Bence gayet iyi fikir.
Bu değişik bir çözüm olmuş.
<laughs> En yakın erkek, erkek arkadaş grubunuzda ismini arattı.
Evet, ne yazık ki.
Ee, karşılaştığı şeyden hoşlandı mı?
Hoşlanmadı, çok zor barıştık.
Aynen. Hay Allah diyorum <laughs> Tezcan Bey.
Barışmanıza helal olsun diyorum ben de. Yani o, onu yapan kız arkadaşınızla.
Harikulade. Aynen. Bu zaten e, bu durumla ilgili ben de diyecektim ki bu toksiklikle ilgili bir soru değil falan ama belli ki öyleymiş. Efendim e, diğer ifade. Evi geçindirmek erkeğin işidir.
Kesinlikle değildir. Ee, kesinlikle değil.
Bununla da ilgili bir anınız var diye düşünüyorum.
Yok, fikrim var sadece de.
Aynen.
Yani ben mesela eşim benden çok para kazansın isterim. Gerekirse ben de evde otur çocuklarla falan ilgilenebilirim. Yani şey yani ama tabii ki eşit olsa daha iyi de hani eğer o daha iyi durum, atıyorum aşırı ünlü aşırı zengin biri ise benim çalışmama gerek yoksa okey olabilirim yani bu durum.
Şu an Sinem Hanım'a mı yürüdünüz? <laughs> Yo yo şaka şaka, başka ünlüler de vardı. <laughs> Evde temizlik yaptıysam mutlaka bunun için övgü beklerim.
Hayır.
Hayır, çünkü
Yani bu bir ev görevidir. Eğer hani yapıyorsak düzenli olarak.
ev görevi. Adam kullanma kılavuzu gibi bir şey çıktı ya. Evet.
Ama ben genelde hani evi de temizlemiyorum. Tek yaşadığım evi de temizlemiyorum.
Yakarak mı?
Yok yani biri geliyor temizliyor. Bir ücret karşılığında abla geliyor.
Biri geliyor temizliyor. Ha ha
Ha.
<laughs> Tanımadığı biri.
tamam işte tamam. <laughs> Tanıdığınız biri mi?
Biri gelmiş temizlemiş.
Ha, yok yok yani.
<laughs> Yani böyle geçerken temizleyenler değil, değil mi?
Evde biri var.
Böyle gerçekten bu iş için biriyle anlaşıyorsunuz ve...
Evet hani e, işi o yani.
Aynen. İşi o. Çok güzel. İşi o demedi değil mi? İşi o dedi.
Hayır, hayır.
İşi o dedi.
Mesleği o yani. Eve temizliğe geliyor abla.
Ha mesleği o aynen. Efendim bir diğer ve son. Duyguları belli etmeyi sevmem. Milletin ağzına laf vermekten hoşlanmam.
Hayatta zaten böyle şey yani duygularımı tutamıyorum genelde.
Yani çok sinirlendiğimde onu da belli ediyorum. Bozulduğumda onu da belli ediyorum. Aşırı yükseksen böyle mutluysan falan da yerimde duramıyorum.
Eliniz böyle biraz daha sallarsanız düşecek diye korkuyorum.
<laughs> Mesela şu anda heyecanlı olduğum için sürekli böyle...
Aynen, makine çalıştırıyorsunuz.
Evet evet.
Ee, gerçekten e, inanılmaz. E, sıfır puan çektiniz e, Tezcan Bey.
Bu iyi bir şey sanırım.
Vallahi ideal.
Çok iyi bir şey. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.